Nedim Şener, ATEŞLE OYNUYORSUNUZ. Terör örgütü P K K ya da D H K P C üyesi ya da ilişkili bir İspark görevlisi, teröristlerin hedefi olan bir kişinin aracını nereye bıraktığı bilgisini örgüte ilettiğinde sonuçlarının neler olabileceğini hiç düşündünüz mü? Ya da doğalgaz ya da su sayacını okumak için gelen kişinin P K K'lı ve D H K P C'li ile ilişkili bulunmasının nelere sebep olabileceğini tahmin edebiliyor musunuz? İstanbul'da yaşayanların belediyede bulunan tüm bilgilerinin terör örgütlerinin eline geçmesinin nasıl bir tehlike doğuracağını düşündünüz mü? Ekrem İmamoğlu ve ekibi ateşle oynadığının farkında mı acaba? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İstanbul'a yaklaşık otuz üç bin kişi alındı ve bu otuz üç bin kişiden ancak on dört bin kişinin bilgisi bize intikal ettirildi ve otuz üç bin kişiden on iki bin kişiye ancak bakıldı. dört yüz elli beşinin P K K ve K C K kaydı var. sekseninin D H K P C kaydı var. yirmisinin M L K P kaydı var. İkisinin M K P kaydı var ve diğerlerinin de kayıtlarını her birinize gönderebilirim açıklaması herkesin uykusunu kaçırmalı. En başta da Ekrem İmamoğlu'nun sorumlu bir kişi olarak değil beş yüz elli yedi kişi, bir kişi bile terör örgütleriyle ilişkili olsun hemen gereğini yaparım. Eğer bu personel alımında ihmal ve kusur varsa ilgili personel hakkında da işlem başlatırım demesini beklerdim. on üç bin kişi çıkarıp otuz üç bin kişi almış. Ama o siyasi polemiği basın sözcüsü de savunuculuğu seçti. İmamoğlu'nun boyunu çok aşan liyakat gibi kelimeleri geçtim. Tasarruf deyip eski yönetimden kalan on üç bin kişiyi çıkarıp otuz üç bin kişiyi almasındaki hesapsızlığı da önemsemiyorum ama terör örgütlerinin belediyeyi mekan tutmasına göz yumması herkes için çok tehlikeli. Hele hele basın sözcüsü Ongun'un İstanbul Büyükşehir Belediye'de beş yüz elli yedi terör örgütleriyle ilişkili çalışan var dendi. Havuz medyası bugün sayıyı yediye indirdi. İncelemede üçü mevsimlik olmak üzere çalışanların hiçbirinin işe girişte adli sicil kaydına rastlanmadı. Bu konuda emniyet birimlerince de herhangi bir bilgi paylaşımı yapılmadı açıklaması ciddiyetten iyice uzaklaştıklarını gösteriyor. İşte o isimler. Çünkü mesele adli sicil kaydının olup olmaması değil. Bu kişilerin terör örgütü faaliyetlerine katılmış olmaları, kimilerinin de gözaltına alınmış olmasıdır. Adliye ve emniyetin elinde bu hukuki ve istihbari bilginin bulunmasıdır. Basında fotoğraflarıyla isimler yayınlanıyor. Ben de hatırlatayım. Ömer Keleş, iki bin on üçte P K K K C K terör örgütü içerisinde faaliyet göstermek üzere D A kadrosuna katıldı. iki bin on yedide güvenlik güçlerince yakalandı. Örgütün gençlik yapılanması içerisinde birçok illegal eyleme katıldı. Mustafa Kılıç, iki bin on üçte P K K K C K içerisinde faaliyet göstermek üzere D A kadrosuna katıldı. Örgütün gençlik yapılanması içerisinde birçok illegal eyleme katıldığı tespit edildi. Nurettin Kaya, K C K T M içerisindeki faaliyetlerinden dolayı silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan hakkında bulunan yakalama kararına istinaden on dört Temmuz iki bin on ikide yakalanıp tutuklandı.
Osman Bozan, iki bin on beşte H D P ve D B P'li il binası önünde düzenlenen ve Önderliğin Özgürlüğü Özgürlüğümüzdür şeklinde Özgür Kadın Kongresi yani K J A ibareli pankartla terörist başı Abdullah Öcalan'ın fotoğrafı bulunan dövizlerin taşındığı eyleme katıldı. Emrullah Ataman, iki bin on beş yılının başında Irak'ta faaliyet göstermek üzere Ağrı Dağı'ndan P K K K C K terör örgütünün dağ kadrosuna katıldığı belirlendi. Hüdeydan Ece, İstanbul Büyükşehir Belediye İştiraki Boğaziçi Konut Hizmet Yönetimi İşletim ve Ticaret A Ş'de çalışıyor. Kimlik bilgileri yirmi altı Ocak iki bin bir'de Gercüş'te yapılan arazi arama tarama sırasında örgüt sığınağında bulundu. Serbun Yurtsever, İsper İstanbul Personel Yönetim A Ş'de ev cihazları teknikeri olarak çalışıyor. iki bin on dördün başında Irak'ta faaliyet göstermek üzere P K K K C K'nın kırsal alanına katıldığı tespit edildi. Ayrıca örgütün gençlik yapılanması içerisinde birçok illegal eyleme katıldığı tespit edildi. Melikşah Kaya, İsper İstanbul Personel Yönetim A Ş'de çalışanı, P K K'nın gençlik yapılanmasında faaliyet yürüttüğü ve örgütsel faaliyetlerden dolayı iki defa gözaltına alındı. Eyüp Çelik, İstanbul Ağaç Peyzaj Eğitim Hizmetleri ve Hayvanat Bahçesi İşletmeciliği Sanayi Ticaret A Ş'de çalışan Eyüp Çelik'in, kırsal alanda faaliyet yürüten terör örgütü mensuplarına yardım ve yataklık ettiği ve terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım etme suçundan otuz bir Temmuz iki bin on yedi ve on üç Şubat iki bin on dokuz tarihleri arasında cezaevinde kaldığı ortaya çıktı. Sevtap Ayman, İsper İstanbul Personel Yönetimi A Ş'de büro işçisi, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma yirmi altı Kasım'da gözaltına alındı. Ayman hakkında P K K K C K terör örgütü adına kırsal alana eleman aktarımı faaliyetlerinde bulunduğu yönünde beyan ve teşhis bulunduğu öğrenildi. Veysi Altuntaş, P K K K C K terör örgütünün sözde siyasal alan yapılanmasına üst düzey yönetici yetiştirmek maksadıyla Siyaset Akademileri adı altında örgütsel eğitimlere katıldığı ve on Ocak iki bin on sekizde gözaltına alındığı belirlendi. Turan Akkaya, P K K terör örgütünün gençlik yapılanmasında yer aldı. Ayrıca terör örgütü propagandası yapmak ve iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet suçlarından üç kez adli işlem görmüş. Bunlardan birisi bile doğru olsa durum vahimdir. Hele bu durumda tedbir almak yerine savunuluyorsa asıl vahameti daha sonra göreceğiz demektir. Partilere göre işe alınıyor. Bir süre önce C H P İstanbul İl Başkan Yardımcısı Özgür Nas, C H P İstanbul Büyükşehir Belediye grubunda işçi alımlarında yüz kişi alınıyorsa işe otuz beş C H P, on beş İYİ Parti, on beş diğerleri, yirmi yirmi beşte İstanbul Büyükşehir Belediyesi kariyer üzerinden gidiyor. Süreç bu şekilde sözleri sosyal medyada yayınlanmıştı.
Eleman alımını partilere göre yaparken yüzde on beş diğerleri şeklinde kastettikleri içinde diğer partiler yanında H D P'lilerin de olduğu görülüyor. Başka türlü dört yüz elli beş P K K K C K ilişkili kişinin alımı izah edilemez. Parti içinde D H K P C terör örgütüne yakın isimlerin referansı olmadan seksen kişinin belediyede işe girişi açıklanamaz. Terör örgütü P K K'nın siyasi ayağı H D P ile C H P arasındaki ilişki seçim ittifakı boyutunu geçti. Siyasi amaç birlikteliğine yol alıyor. Korkarım suç ortaklığına doğru gidiyorlar. İmamoğlu'na sesleniyorum. Yol yakınken dönün. İnsanların güvenliğini tehlikeye atmayın. Ateşle oynamayın.